Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Elazığ'da yedi koşuluk bu program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim, özellikle son yarışlarında mükemmel bir form yakalayan Sayın Bülent Yardımcı'ya ait Son Martı'nın tayı, Son Martı temsilcisi sekiz numaralı Ekibin Kızı isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine son yarışında ısrarla banko olarak sizlere önerdiğim iki numaralı Kral Dilşat isimli safkan da bugün İsa Katar idaresinde sekiz numaralı Ekibin Kızı isimli safkana öncelikli rakip olacak isimdir. Yine güzel bir birincilik elde eden bir numaralı Hasan in My Heart ve son olarak da yine sağanak temsilcisi altı numaralı Yaşlı Kurt isimli safkanı öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını sekiz, iki, bir ve altı şeklinde yarış sever arkadaşlarıma öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın üçüncü koşusu üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on altı yarışı. Burada da yedi numaralı Amigdala kalitesiyle bugün Hikmet Sarıdel idaresinde ben Victor Galop temsilcisi yedi numaralı Amigdala'yı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine on numaralı My Clara Caner Tepe idaresinde piste çıkacak. on numaralı My Clara da bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine ardı ardına iki birincilik elde eden beş numaralı Mahidevran üçüncü şans vereceğimiz isim olacak. on iki numaralı Kedim sonlarda yapacağı etkili ataklarla rakiplerini avlamaya çalışacak. Dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Fast to Rain ve bir numaralı Al Sima isimli safkanlar bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on altı yarışı. Burada da özellikle son yarışında sonlarda çok etkili ataklarla bastırarak gelen Uçan Bey temsilcisi sekiz numaralı Aloğlum. Bugün alternatif tek olarak da yazılabilecek bir isim. Esasen sekiz numaralı Aloğlum bugün birinci şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olarak dört numaralı Mengü Alp üç numaralı Göktekin'in oğlu ve son isim olarak da bir numaralı Kara Turbo isimli safkanları sırasıyla bu koşuda öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak yamak iki yarışı. Şartlı dört yarış, burada banko bir isme yer vereceğim. Daha hayatının ilk yarışında, hiç daha koşmaya başlamadan önce sizlere banko olarak verdiğim bir isimdi. Göktekin'in temsilcisi üç numaralı Şarlo. Gerek bin iki yüz mesafe e, kum pistte Ali Şenbahar idaresinde koştuğu yarışta, gerek e, son yarışında uzun mesafeli bin dokuz yüz mesafeli kum yarışında Mehmet Doğan idaresinde sonlarda yaptığı etkili ataklarla dikkat çeken Sayın Elif Kaya'ya ait üç numaralı Şarlo isimli safkanı bugün Ali Şenbahar idaresinde günün banko ismi olarak tercih ediyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Burada da yine Fast in Famous'un tayı bir numara Famous Love hayatının ilk yarışını dokuzuncu ayda çim pistte koştu. Bugün kaba kuma çıkacak. Ben bugün bu safkanı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine üç numaralı Halit Yunus. Bugün Night Shift'in torunu üç numaralı Halit Yunus da ilk defa koşacak olmasına rağmen Menderes Avşar İdaresi'nde ikinci şans vereceğim safkandır. Yine iki numaralı Germuş Fatih'i, dokuz numaralı Süperstar'a ve son isim olarak da dört numaralı Inter, Interceptor isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna, Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimiz olacak sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır arkadaşlar. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Ya da Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Burada yine e, birinci safkan olarak vereceğim Bozdağ isimli safkanın torunu.
Onur Kağan temsilcisi bir numaralı Dikme Ağası tam mesafesinde koşuyor olup bugün Ferit Yardımcı arkadaşımız binmiş altmış iki kilo sikletine rağmen benim birinci şans vereceğim isim olacak yine on üç numaralı Baba Ramazan. Takibimdeki Safkan Yakup Bey temsilcisi on üç numaralı Baba Ramazan'da e, Halil Parıldar idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine on dört numaralı Urfa Kralı, altı numaralı Hilvanlım ve son isim olarak da beş numaralı Son Mahsul isimli safkanları sırasıyla, hatta burada sekiz numaralı İbiş Bey'i de altılılarımıza yazabiliriz. Ve ben ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında sekiz numaralı Ekibin Kızı, iki numaralı Kral Dilşat, bir numaralı Hasan in My Heart ve altı numaralı Yaşlı Kurt'u ayırmadan kuponlara yazacağım. Altıgan ikinci ayağında yedi numaralı Amigdala, on numaralı My Clara, beş numaralı Mahi Devran, on iki numaralı Kedim, iki numaralı Fast Rain ve bir numaralı Al Sima, yine ayırt etmeden yazacağım. Altıgan üçüncü ayağında sekiz numaralı Al Oğlum isimli safkanı dört numaralı Mengü Alp ile birlikte değerlendireceğim. Burada altılılarımızı yarı yarıya küçültmüş olduk sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Şarlo bugün yine Alişan Bahar idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında bir numaralı Famous Love, üç numaralı Halit Yunus, iki numaralı Germuş Fatihi ve dokuz numaralı Süper Stara isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Dikme Ağası, on üç numaralı Baba Ramazan, evet on dört numaralı Urfa Kralı, altı numaralı Hilvanlım ve beş numaralı Son Mahsul isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın birinci koşusu iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Ben yedili plasenin ilk ayağında banko bir isme yer vereceğim. Özellikle bugün kumda daha iyi koşmasını beklediğim Sayın Baturan Aksoy'a ait sekiz, özür dilerim arkadaşlar.
Yanlışlık yaptım arkadaşlar yedili plaselerde. Evet, yedili plaselerin ilk ayağında ben bugün banko bir isme yer vereceğim demiştim. E, yine banko bir isme yer vereceğim. üç numaralı Karizmatik Bey, Mehmet Emin Doğan idaresinde banko olarak değerlendiriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında sekiz numaralı Ekibin Kızı isimli safkanı ikinci banko olarak vereceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında yedi numaralı Amigdala, on numaralı Mayklara, beş numaralı Mahi Devran, on iki numaralı Kedim, iki numaralı Fast Rain ve bir numaralı Al Sima isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında sekiz numaralı Aloglum isimli safkanı yine başka banko isim olarak vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Charlo bankomuz olacak. Yedili plasemizin altıncı ayağında bir numaralı Famous Love, üç numaralı Halit Yunus, iki numaralı Germuş Fatihi, dokuz numaralı Süperstar'a ve son isim olarak da dört numaralı Interceptor isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağında bir numaralı Dikme Ağası, on üç numaralı Baba Ramazan, on dört numaralı Urfa Kralı, altı numaralı Hilvanlım, beş numaralı Son Mahsul ve sekiz numaralı İbiş Bey isimli safkanlara yer veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone olan arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.